Gel o zaman videoya girişi yapalım. Gel buraya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bugün mod yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Sade Minecraft seriye başlıyoruz. Bildiğiniz gibi ne alaka oğlum, sanki daha önce çektik. Neyse, bugün arkadaşım Enes'le birlikte Minecraft sade seriye başlatıyoruz ve bakalım bu seriyi ne kadar ilerletebileceğiz. Şu an yanımda arkadaşım Enes var her zamanki gibi. Hoş geldin Enes. Tamam.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Evet, şimdi hemen başlıyoruz.
Abi direkt yemekle başla abi, yemek yemek yemek. Kır abi kır.
Oo, lo, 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 zaten bir daha buraya gelmeyeceğimiz için.
Oh abi bir ağaç kazanma abi.
Abisi kaz bakalım. Enes bu videoya ne yapsınlar?
Tabii ki like atsınlar abi.
Ve
Ve abone olsunlar abi.
evet arkadaşlar, Enes'i kırmayalım.
Lütfen.
Evet, şimdi bakalım bir etrafa Enes gelene kadar neler varmış etrafımızda. Ya da boşver, Enes gelene kadar biz bir odun kazalım değil mi? Ne yaptın? Oo, aslan yeğenim benim. Tamam, şimdi hemen yolculuğa çıkıyoruz. Abi bu bir seri olacağı için yerleşeceğimiz yer aramamız lazım.
Evet abi.
Ve bence en uygun yer.
Abi bir yemek mi toplasak abi?
Evet, şimdi bence buradan gitmeyelim. Ben zaten baştan beri sevmemiştim. O yüzden şu aşağı doğru gidelim.
Evet abi, orada huş ormanı gözüküyor ileride.
What dedin gülüm? Aha, en sevdiğim dağlardan baksana, böyle kayalı dağlar. Böyle madenler açık açık gözüküyor üstünde. Mesela kömür.
Vay vay.
Oo, taş devrine geçiş yaptım. Devam devam devam. Bize demir burada çıkarsa var ya, bak normalde çıkıyor.
Abi lapis. Lapis buldum.
Nasıl lan, hani? Burada mı?
Vallahi gel. Gel. Gir içine bak.
Ha lan.
Abi yemek lazım bize, yemek yemek.
Tamam abi, şu an hayvan çıkmıyor nedense. Ne yaptın lan sunucuya? Şimdi bir anda Herobrine gelmesi yok mu lan? Abi bu seri beğeni alırsa var ya, korku modu ekleyeceğiz bu seri, ne dersin?
Ha gel. Olur abi.
Neredesin lan? Ben açıklık istiyorum.
Orası meşe ağacına.
Şimdi köye yakın bir yer ve aynı zamanda etrafa açık bir yer istiyorum.
Evet abi güzel olur. Abi şansa bak, hayvan da yok.
Harbi lan. Akşam da oluyor.
Aha, hayvan abi.
Aha bak, hayvan dedik çıktılar. Abi bir yatak yapalım en azından.
Evet abi.
Al abi. Gel gel gel, bulduk, yatak yaparız şimdi.
Yazsın lütfen.
Abi kaç tane yün olacak?
Tamam sen onu öldür.
Bak ben sana dedim ya.
Kaç günün var? Kaç günün?
3 3 4 atla lan.
4 mü? Tamam gel gel.
Table yap, table.
Gel yap.
Yat. Evet, Minecraft'taki ilk gecemiz. Şimdi aga ilerlemeye devam. Aha, açık alana geldik herhalde. Ya denize gelmişiz.
Deniz ortası. Aa batık var. Buraya da
Aha, Yunus aldı beni. Batık. Ha, batıkmış lan harbi.
Abi içine gir.
Aha buldum. Ay. Ananı.
Ne var abi?
11 demir. 3 zümrüt. Demir külçesi.
Abi.
Altın külçesi. Hadi bakayım.
Sür abi.
Nereden geldik? Biz oradan geldik değil mi? O yüzden buradan gidelim. Köy.
Aha. Kırık portal.
Aa, portal. Vallahi.
Kırık portal.
Oha, yine batık. Aha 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 aha.
Ha, gel gel gel. Hey, hey.
Aha harita, al onu, senin olsun. Dur bir dakika, ben nefes alayım, çık.
Sen ne var?
Havuç çıktı, başka bir şey yok. Var var.
Gel abi.
Uy! Yemin ederim. Aha ölüyorum, ölüyorum. Ananı satayım. Abi şu an üstümde 20 tane demir var ve daha madene bile girmedik.
Oha. Ver abi.
Dur burada biraz duralım bence, gel.
Gel abi hazine haritasına gitmeyelim mi?
Dur şeyi çıkartmayalım mı? Kendimize bir kalkan.
Ya, vay vay.
Bir dakika, altın kazmayla altını kazamaz mıyız?
Yok abi kazınmıyor.
Allah Allah, fizik kurallarına aykırı. Üstünde bir de bağlanma laneti altın tozluk var, vereyim mi sana?
Yok abi şimdi bağlanacak o.
<laughs> Bizi bırakmayacak bir daha.
Yere.
Demiri koyduk. Sende demir kazma var mı?
Abi ya orada zaten.
Tamam al bunu.
Eyvallah.
Ne demek kardeşim, hayırlı olsun.
Abi atla atla abi atla.
Al Enes, bir tane attım sana.
Hadi abi.
Table'ı alalım gidelim. Haritanın yerini biliyorsun değil mi?
Evet.
Yatalım mı ya?
Lan oğlum yanlış yere kazmışım. Bir blok sağına kazdım yanlışlıkla. Bir saniye.
Solunu mu kazın yani?
Tam burası. Aa lan direkt
Oo, tek nokta atışı.
Evet evet. Zombi ordusu geliyor.
Vay aslan parçası. Yürüyerek devam edelim şuradan.
Hayvan gördük abi. Hayvan hayvan hayvan.
O benim, o benim, o benim, o benim. Koyunlar neye uğradığını şaşırdı lo. Niye böyle fazla şey var burada? Ömür geç.
Yağmur ormanı var abi dibimizde.
Yok, sevmem. Böyle düzlük yerleri severim. Devam et buradan. Bence birazdan köy çıkar ya.
Akasya. Oğlum biyom biyom geziyoruz ama mağara yok ki.
Oğlum mağarayı bırak.
Yemek de yok.
Köy, en az bir tane köy çıkması lazımdı şu an.
Ben birazdan açlıktan koşamayacağım. Aa bak koşamıyorum.
Tamam pişir sen. Gel buraya geçek, pişir gel. Karşıya geçek.
Ha geçemiyorum. Sen de mi koşamıyorsun?
Geçersin. Ben aslan gibiyim ha. Bu koyun ölmek istemiyor harbi ya.
Ya keşke çakmakla yakıp şey yap.
Var. 12. Şu diğerleri senin. 12 12 oldu. Oh be, sonunda et yedik be. Toprağın bakacağım burada ne var. Çat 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 çat.
Köye varmamız lazım artık yani.
Abi köy çıkmayacak herhalde. Seri ya. Seri olmasa hemen çıkar.
Evet, hemen şöyle böyle. Tak tak.
Gel biz buraya. Hadi lan. Abi. Neredesin, çabuk gel.
Bu ne?
Enes sana bir şey söyleyeceğim. Hatırlayacak mısın bakayım? Hadi gel gel buraya gel.
Evet evet.
Enes.
Ne oldu?
Burası benim bu kanalda bir tane seri Minecraft seri videomda vardı.
Evet hatırladım. Ora bura değil ki oğlum.
Yo, yo, aynısı değil de çok benzemiyor mu lan?
Evet abi güzel bir oluşum. Tamam.
Portal.
Nerede? Ha, yukarıda da abi bir uyuyalım. Öyle.
Abi buraya yerleşsek mi?
Olabilir abi.
Abi bak şey yapalım, çerçevesini full çitle kapatalım. Her tarafı ışıklandıralım, buraya yerleşelim.
Güzel olur.
Devam edelim, portala bakıyorum. O zaman yerleşiyoruz buraya.
Tamam tamam. Tamam abi buraya yerleşen. Allah.
Oğlum portal bak, biz bu portalı canlandırırız, baksana Enes. Çok güzel yer ya.
Lan oha!
Ne oldu?
İsmail. Bak o kocaman çukurdan şeye dışarı çıkış yolunu buldum. Kısa yol. Bir tane mağaradan girdim.
Köyde var. Dibimizde köyde var.
Lan lan köy varmış.
Vallahi vallahi köy var. Neredesin sen? Aynı yerdeyiz bak. Ben üstte <gasps> öldüm. Abi.
Gördüm seni. Atlama aşağı atlama görüyorum seni.
Abi portalın yanında köy lan.
Lan oğlum şansa bak.
<laughs> Abi ben buraya kesinlikle yerleşelim.
Oha.
Ben açıklık istiyorum şimdi.
Orası meşe ağacına.
Köye yakın bir yer ve aynı zamanda etrafa açık bir yer istiyorum. Abi tam aradığımız yer, farkında mısın? <gasps> Lan!
Abi.
<laughs> Ay neden benim başıma?
Spamda mıydın?
Evet.
Tamam hadi yürü gel. Çok uzak değil zaten.
Nereden gittik lan biz?
Oğlum nereden gittik de bulamazsın. Biz bayağı dolandık.
Ya niye geri zamanı geri alamıyor muyuz ya?
Konum verim sana. Konum konum.
Oğlum vereceğim. <gasps> Mızrak yanımdan uçtu lan. Ay şer. Oha, altından mızraklar uçuşuyor.
Hadi bak verdim konumu gel.
Aa tamam, buldum bizim daha. Abi her yerden gözüküyor ya. Yavrum benim be.
Ama ben kayboldum.
Nerede lan?
Ha lan senin eşyaların da bende doğru ya.
Enes. Bir gün her şey çok güzel olacak. Abi baby zombie hiç uğraşamam seninle. Sesini duydum ama sen kendini göremem. Çünkü boyun çok kısa, anladın mı? Toprağım.
Adamla bir de dalga geçiyorsun ya. Şimdi yanında olsa hop hoplatırız ya.
Tabii lan.
Lan köy. Lan bir tane daha köy buldum.
Hadi. Hadi lan.
Vallahi bu bak meşe köyü.
Aynen, öldüm, evin yanına geldim. Yatak da var, mis gibi uyudum. Uyu uyu uyu. Like at. Evet, bir gün her şey çok güzel oldu. Keşke ben bu yatağa bassaydım ölmeden önce ya.
Onunla nasıl basacağım ama?
Hayır, ben o evin içine gidip sonra çıkıp atladım aşağıya.
Ha, aga be. Abi gel şimdi bayağı yemeğimiz oldu, madene inelim.
Ben eşyalarımı istiyorum, alabilir miyim?
Ha harbi harbi işte getiriyorum abi. Al abi gariban kalma.
Evet, şimdi geldi İsmail'e tekrar.
Abi gel bak sana kısa yol göstereyim mi?
Nereye?
Şey dağdan içeri. Yani çok da kısa yol değil aslında ama.
Abi madene mi gireceğiz yoksa dağımızı mı geliştireceğiz?
Hayır. Gel abi gel. Takip et beni.
Sen oradan geldin değil mi? Ben öldürdüm o sırada. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bakın gizli geçit.
Gel abi gel gel gel.
Dağımıza gizli.
Bak.
Of. Güzel lan, bir de ayrılıyor ya ikiye.
Ha, doğru.
Gelecek mi? <gasps> Ananı gene düştüm. Abi bende hassasiyette sıkıntı var bu arada. Heh, şimdi daha rahat lan.
Ne yapalım abi?
Bence biz bunu komple düz yapalım, ne dersin? Yeri tabi şey daha yapamayız, şeyini, doğallığını bozmayalım. Mesela bak burası kalsın.
Olabilir olabilir de abi.
Bak şu adamımız kalsın, gel bak.
Evet bura çok güzel olmuş lan.
Aynen.
Gölbaşı gibi.
Ama burayı düzeltelim bak, burası dümdüz olsun, tamam mı? Düz düz. Şu suyun olduğu yeri indirelim, kapatalım orayı. Yeter bence, başka bir şey yok. Bence bak, hatta köyleri buraya taşıyacağız bu arada. Bu yapacağımız. Ya da sen onu yaparken ben şunu yapayım. Bak şu gölete girmiyoruz, bak şurayı bak düzleştirdiğim yere kadar. Ben sana sınırı göstereceğim zaten, dur.
Bence şuraya kadar yeter.
Abi evlerimiz farklı mı olsun aynı mı olsun?
Şimdi peki ne?
Aynı evde mi yaşayalım yoksa farklı mı?
Gel aga bak şuralardan devam edelim. Çünkü oraya biz doğal bir görünüm katacağız, anladın mı?
Burası bayağı düz oldu ha.
Aynen. Şu çimenleri kazalım mı?
Lan o ne?
Hop hop hop.
Bu arada tohumları atmıyorsun değil mi?
Yo.
Ekelim.
İsmail H, pardon İsmail Holding.
Ben holding. Vay be.
İsmail H çalışmaları. Sizin için çalışıyorum arkadaşlar. Geleceğimiz için.
Vay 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 vay.
Şimdi biz buraya bir yaz tatili mekanı yapacağız, anladın mı?
Aynı evde mi oturalım yoksa farklı mı?
İstersen büyük bir malikane yapıp aynı ev gibi sayılır.
Tamam lan gel kocaman bir malikane yapacağım. Gel kocaman malikane.
Aslında bize 4x4'lük yer de yeter ha.
<laughs> Yeter zaten. Tek yapacağımız iki sandık şey yani.
Evimiz o zaman şu bölgede olsun abi, bak şu köşede. Odunların hepsini keselim, tekrar ekeriz. Aklıma bir fikir geldi, baksana Enes.
Efendim abi.
Şimdi bak şu dağın en üst köşesine baksana. Ne fark ediyorsun oraya bakınca?
Anasını dedi ya.
Ne? <gasps> Bozguncular.
Bu yağmacılar nereden geldi? Sen yağmacılar mı diyordun?
Hayır onu demiyordum ama ağaçlara bak.
Lan.
Dağın kenarı full ağaç mı yapsak?
Bakarız abi.
Biz bunları öldürecek miyiz?
Abi kalsınlar ya, şu an zararları var mı?
Enes şimdi o portalın oraya çık.
Niye?
Gel şimdi sana söyleyeceğim niye biz buraları kırdığımız. Gel bak şimdi. Bak ama çok dümdüz olmamış mı?
Evet abi bayağı dümdüz.
Toprağı kırdığımız yere bak. Toprağı az önce bak. Daha orası çimlenmemiş. Ben orayı aldım az önce. Anladın mı? Gel bir de o taraftan bakalım gel.
Abi sandık mandık bir şey koyalım artık. Vallahi envanterim çok dolu.
Aga koy. Dur bekle.
Ay bak sen oraları yap, ben evi yap.
Olur.
Ya da yani ben ev için malzeme toplamaya gideyim yani. Tamam.
Malzeme gideceksek beraber gidelim. Çünkü benim de bayağı böyle tohum muhum falan çok ihtiyacımız var.
Tamam. Abi yuvarlak niye yapıyoruz ya?
Gel checkpoint'ini geri al gel.
Gel abi gel gidelim gidelim gidelim.
Bir tane deve bulsak da bizi böyle götürse ya.
Buradan gitmiyorduk sanki değil mi?
Yok lan dışarıya buradan gidiyoruz gel.
Yok buradan bir saniye abi. O köy şuradaydı ya. Buradan bayağı bir düz gideceğiz. Neredesin? Ha, tüh.
Geldim de.
Aa bak köye geldik.
Dur dur. Neredesin sen?
Ben bir süre sonra koşamayacağım. İkimiz de beşer stack kassak bayağı yeter lan.
Sen
Abi gel uyuyalım bir.
yatağın var mı?
Yaparım. 20 tane yünüm var.
Tamam bende bir tane yatak var. Evet.
Ha evet evet.
Aa! Aa! Elinde kılıç var Enes, yardım et.
Elinde kılıç var lan bunlar.
Tavuğa binmiş oğlum.
Ne?
Zombi tavuğa binmiş, neredesin?
Vallahi de nerede? Aa ben de bununla karşılaştım biliyor musun? Bende fotoğrafı var bunun. O bir de tavuğu kullanıyor ya. Bak adam serbest kaldı şimdi, bak ne kadar mutlu.
Bunları hepsini bitirdikten sonra gidebiliriz.
Ladin fidanı diyorsun değil mi?
Hı hı. Kırdığımız ağaç.
Toplayacağız zaten, otomatikman düşecekler zaten.
Aynen aynen. Kırdığımız ağaçların arkasına bakarsak zaten. Basketbol harbi boy uzatıyormuş.
Sen oynama lan. Sen oynarsan tavanda yer.
Ben 5 metre olacağım bundan sonra oynarsam.
Evet abi sen futbol oyna, kısa ol daha. Daha da kısa ol.
<laughs> Messi gibi. <laughs> Lan Messi üzülüyorum lan.
Evet abi.
İnsanları var ya, göremiyor adam, o kadar boyu kısa ki.
Ya abartma oğlum. Benle aynı boyda. Beni görüyorsun.
Bazen yanlışlıkla üstüne basacağım diye korkuyorum.
Allah Allah. Sen onu aşağıdaki çocuklara söyle.
Adam. Zaten Ahmet'in üzerine bastım kaç kere.
<laughs>
<laughs> Oğlum o yüzden çocuklar benimle çalıma giremiyor ya.
Oha bu ne oğlum?
Dümdüz lan. Lan lan verdiler valla. Abi geldiler abi. Abi geldiler oğlum.
<laughs> Adam odun koydu ya. Sonra vazgeçti. Oğlum şu ağacın tepesindeki odunu sen mi bıraktın?
<laughs> Yo Herobrine.
Vay o
Ya ona ben bıraktım çünkü baltam kırıldı. Sen bana sal.
Oğlum ya.
Hey hey hey. Ya tohumlar yok etmiş.
Lan ne oldu?
Ananı satayım, sülale geliyor oğlum.
Lan bana kilitlendi o, sen kaç.
Dur yemek yiyeyim, yemek.
Bana geliyor bu. Ben bunu suda öldüreceğim.
Yataklar orada mı hala? Ananı satayım 1,5 kat. Lan lan.
Burada doğdun zaten.
Vay anasını satayım ya.
Buradasın değil mi?
Vallahi keşke seni dinleseydim, uyusaydık ya.
Neredesin?
O bazen mantıklı konuşuyorsun ama.
Oğlum eşyaların nerede?
Dur orada girme girme oraya, dur ben gireyim dur. Eşyalardan çok fidan aldım. Ha buradaymış baksana. Abi yemek bak, kalkan açma yerine yemek yiyor var ya, en gıcık kaptığım şey ya Minecraft'taki.
He.
Enes gel yatalım Allah'ını seviyorsan, ben sinirden var ya içlerinden geçeceğim şimdi.
Neredesin abi, geliyorum.
Böyle bir saçmalık. Oha ne? Oha.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bu fidanlar niye büyümüyor lan? Değil mi o kadar?
Gerek yok. Bir gün her şey çok güzel olacak.
Abi.
Yatağı da patlattı.
Nerede doğdun?
Yeniden doğ demeyeceğim. Ananı satayım. Ben sana çıkalım diyorum aga.
Abi ben sana sakin ol diyorum. Yatağı nasıl patlattın?
Abi envanterimi düzenliyordum. Allah aşkına ne yapabilirdim ki? Buldum lan. Önceki botumun yanına geldim. Orayı da şu anki botumu koydum. Toplamda 2 kere ölmüş oldum.
Hadi abi. Evet abi bana gelecek.
Abi bir daha checkpoint'imi hiçbir yere asmıyorum. Anladın mı? Ya keşke böyle şu yüksek kaliteli YouTuber'lar gibi olsa bizim görüntümüz ya. Az önce kayda bakıyorum, tamam mı? Hiç böyle kaliteli görüntü yok.
Yok 1080p vardı.
Hayır, videoda vardı da sence video 1080p mi? Mesela git başka YouTuber'lara bak.
Ha. Shader'la falan böyle bayağı net gözüküyordu her şey. Yani bilmiyorum, güzeldi bence.
Yeniden canlanma noktası ayarlandı. Son yarım kalp.
Öl artık.
Evet. Üstünde bir tane harita varmış. Onu şimdi sandığa bırakacağım. Benle sen sonra buluruz. Şimdi aga çıkıyorum sana doğru. Uzun ince bir yoldayım. Sanki geldim. Senin yaptığın topraklı yoldan gidiyorum. Hadi. Sen ölünce daha hızlı geliyorsun. Niye ben bu kadar yavaşım lan? Herhalde ben botum.
Ya oyalanıyorsun.
Şimdi önüne 5 tane elmas çıkıp seni kendine çağırıp seni gapsedip sonra seni öldürürlerse oyalanmak mı olur? İşte bana öyle oldu. Aa, seni gördüm.
Lan lan gördün.
Gel bana et ver.
Ay.
<laughs> Gel bana et ver.
Hoş geldin.
<laughs> Gelemiyor. <laughs> Kaplumbağa bile benden daha hızlı suda.
Lan ben senin baltanı aldım. Ya öyle deme, öyle deme.
Yatağı şimdi mi üste koyma aklına geldi?
Yaptın mı?
Hadi gidelim, Allah'ını seviyorsan gidelim.
Odun odun abi odun.
Abi odununa sokarım, odun toplayacağız ya, canımdan oldum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stek odun senin neyine yetmiyor?
Abi bu arada ben oraya onların çoğunu zaten ben koydum.
Neyine yetmiyor? Evet, kendime geldim mi ben? Gelmişim. Tamam, daha baltamı kullanamadan öldüm şu şerefsiz creeper yüzünden.
Abi o baltayı ben sana yeni yaptım.
Değil mi? Ve daha kullanmadım ve öldüm. Heh.
Ha.
Sana adam nasıl dövülür onu göstereceğim. Şimdi gel buraya.
Ya,
Tamam dur, tohumları toplayak öyle gidelim bari. Enes biz buraya yukarı çıkarken parkur mu yapacağız?
evet abi zombiler yapamadığı için. Abi 2 saatte direkt deniyor.
<gasps>
Lan vurma lan.
Ya yanlışlıkla. İnanır mısın aslında yanlışlıkla desem?
İnanasım gelebilir ama inanmam.
Peki baltayla yanlışlıkla vursam bir de kritik.
O zaman kesinlikle yanlış yok.
Yanlış. Aa kesinlikle.
Kesin yanlış.
Bir de seni kovalayarak gel gel lan buraya diyerek vurursam. Sen abi. Sen buraya nereden bağlanıyorsun? Hani Enes o videoyu izledin mi hiç? Abi bugün cumartesi mal mısın?
Ha. Evet bugün cumartesi mantıklı abi.
Abi bugün cumartesi mal mısın? Enes böyle bir short videosu yapalım mı? Yapıyorum hadi şimdi başladım.
Gönder.
<clears throat> Aslında Minecraft oyun değil, bir gerçek. Dağcılar veya hayatta kalmaya çalışan insanlar hayatta kalmaya başlamadan önce hep Minecraft oynarlar.
Lan oğlum yapamadım ben.
Aynen, hep Minecraft oynarlar ve o yüzden dağda hayatta kalabiliyorlar, doğada hayatta kalabiliyorlar. Hiç zorlanmıyorlar. Çünkü adamlar Minecraft oynadı. Bizim gibi. Yani sen de Minecraft oynayabilirsin ve sen de doğada hayatta kalabilirsin. Toprağım. Lan bizim dağ mı bu?
Lan çıkamadım ya.
Ya fake yedirttin orus.
Evet. <laughs>
Ben de zannettim bizim dağ.
Oğlum seni kapatıyorum hala geliyor ya.
Sabaha kadar kapat toprağım.